Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Evet hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mercimekli patatesli köfte yapıyorum. Yeşil mercimekli. Evet, mercimekleri haşladım. Bulguru da ince bulgur üstüne koyup ıslattım.
Merhaba arkadaşlar. Yani hoş geldiniz Şükriye Hanım'ın kanalına.
Kimyon, tuz, pul biber ekledim.
Evet. Mercimek köftesi benim en bayıldığım.
Evet. Bunu güzel bir yoğuracağım önce.
Ya mercimek köftesi yapıyor anneciğim.
Şimdi yoğurma aşamasındayım. Evet hanımlar, bu da haşlanmış patates. Ezdim, haşladım, kaynattım, ezdim ve de köftemin içine ilave ettim. Burada da soğan, sarımsak, salça, pul biber, tuz, biraz da karabiber. Bu da sosu. Evet. Bunu şöyle yağ biraz sıcak, şöyle biraz harmanlayayım, elim yanmasın. Sonra da yoğuracağım. Ne oldu bir tane?
Yani kayıt da çıktı sana.
Evet, köftemin güzelliğini hanımlar. Enfes, harika. Besleyici, doyurucu. Yeşil mercimek, bulgur ve de patates. Daha ne olsun elhamdülillah. Evet, buna güzel de maydanoz ekliyorum. İnce kıyılmış maydanoz. Bir demet maydanoz kullandım. Maydanozu da karıştırıp. Köftemin güzelliğini görüyor musunuz? Ne kadar güzel oldu. Harika, ışıl ışıl. Yağısı falan çok orantılı olmuş. Çok güzel olmuş. Bunu böyle yapıp bu şekil.
Gel bakalım.
Ya merhaba arkadaşlar. Ya hoş geldiniz. Şükriye Hanım'ın kanalına hoş geldiniz. Evet, bizler şu an mercimek köftesi yaptık. Yani şahane patatesli güzel bir mercimek köftesi yaptık, şahane. Yani tam parmaklarınızı ısıracağınız, yani lezzetli mi lezzetli şahane bir tarifle karşınızdayız. Çok güzel bir mercimek köftesi yaptık arkadaşlar bu şekilde. Anneciğim de buna şekil veriyor. Böyle şekil veriyor arkadaşlar. Yani bu şekilde çok güzel bir mercimek köftesi elde ettik. Gayet güzel. Şükriye Hanım, bunu nasıl yaptınız? Malzemeleri nelerdir?
Evet, malzemeleri yeşil mercimek, bulgur,
Evet, yeşil mercimek, bulgur aynı.
patates, soğan,
Ama çok güzel arkadaşlar. Ben çok seviyorum.
maydanoz, yağ, salça, baharatlar.
Maydanoz, evet, başka? Yağ, salça, bir de baharatlar arkadaşlar. Hani pul biber, işte tuz, karabiber falan da atıyor musun?
Evet, atıyorum. Kimyon, karabiber, pul biber.
Kimyon, karabiber falan lezzet veriyor. Pul biber falan, bunlar hepsi lezzet veriyor arkadaşlar falan böyle.
Evet.
Sonra üstüne de
Soğan, sarımsak, hatta sarımsak da doğruyorum.
sarımsak da ilave ediyoruz.
Soğan, soğanın içine sarımsak da doğrayıp yağda o şekilde soteliyorum.
Aynen. Yani çok güzel oluyor. <laughs> Ya ben çok seviyorum ya. <laughs> Evet.
Çok lezzet veriyor.
Yani bayıldım. Gerçekten çok güzel oldu. Ellerine sağlık anneciğim. Bir şey söyleyeceğim. Ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Bir de ben çok beğenirim. Çok severek yerim. Gerçekten çok seviyorum.